Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt. Biliyorsunuz ki ülkemizde de korona görünmeye başladı ve insanlar panik halinde, marketlerde istediğimiz şeyi bulamıyoruz. bir liraya aldığımız şey beş liraya olmuş. Bir sürü sorun var ülkede. Biz de şöyle düşündük, komik video tasarlamayı düşündük. Hatta şöyle söyleyeyim, komik tasarladığımız videolardan siz de yorum yaparak komik anılarınızı bahsedebilirsiniz. Ve hatta Instagram hesabımdan, hemen şurada olacak, Instagram hesabımızdan bana komik videolarınızı atabilirsiniz. Ben de paylaşırım, böyle bir hikaye ortamı oluştururuz Instagram'dan. Şöyle söyleyeyim, amacımız ne buradaki? İnsanları güldürmek, mutlu etmek. Çünkü insanlar çok fazla tedirgin. Marketlerde istediğim makarnayı bulamadım işte vesaire. İnsanlar insanlardan uzaklaşıyorlar. Yani arkadaşlar tamam, e, virüs var da iç, dışarı çıktım daha demin, metro istasyonları bomboş, her taraf bomboş. Hani Ben Efsaneyim diye bir film vardı ya, tek başına kalıyor dünyada. Öyle hissettim kendimi. Yani demek istediğim, tamam önlem alalım ama bu kadar da yapmayın ya. Yani demek istediğim, hepimiz zaten hep klasik sözdür. Herkes ölecek ve ölüm bir son değildir, başlangıçtır. Biz Müslümanlar böyle inanırız. Yani buna inanmayan insanlar için, buna inanmayan insanlar da korkmasınlar. Yani çünkü e, şöyle söyleyeyim, korksanız da korkmasanız da tabii ki de tedbir alın. Yani bir şey başa gelecekse bundan kaçamazsınız. Ve şöyle söyleyeyim, güzel şeyler paylaşın, pozitif olun. Yani gülün, insanlara pozitif davranın, gülerek cevaplayın. Hatta birçok şeyi gülerek devam ettirin. Çünkü gerçekten güzel olan şey bu. Önemli olan gülümsemektir. Ve önemli olan ne olursa olsun mutlu olabilmektir. Sizlerden ta, sizlere tavsiyem, mutlu olun, pozitif düşünün. Allah'ın izniyle biz ülkece bu sorunun da altından kalkacağız. Ve buna güvenmeyen insanlar, bu sorun bizi yok edecek deyip insanların kanını emmeye, korkutmaya çalışan insanlara sesleniyorum. Tarihimize bir baksınlar. Biz nelerin altından çıkmışız, neleri kazanmışız, neleri yenmişiz. Ondan sonra görsünler bizim neler yapabileceğimizi bilsinler. Çünkü gerçekten biz böyle şeylerde yıkılacak bir millet değiliz. Ülkece hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Evet şimdi sen gülme lan. Tamam.
Fatih Ergin, Fatih Ergin sandalyeyi kırdı. Oğlum sandalyenin suçu ne?
Bunun parasını bırakıyorsun çıkar. Çık.
Aa bacağım kalkıyor çok.
Oğlum gerçi sandalye çok bile dayandı var ya.
doksan iki kilo adamım yalnız.
doksan iki kilo da onu
Kazak Türkiye gibi baksana.
kazak. Maçı yapacağımız gibi yapalım. Ben şimdi hadi Mertcan'daki sezgiye başladı oradan bir kere bana. Tamam mı?
Başla.
Adam on saniyede yüz elli yumruk attı, şahitlerim var. Abi şimdi sen bana atmaya çalış.
İyi misin?
Ha?
İyi misin?
İyi.
Oğlum benim sana atmam.
Kabul etti ya şaka.
Evet arkadaşlar, şimdi benim de yumruklarım serbest olacak. Onun da yumrukları serbest olacak. Çıplak elle yumruklar serbest olacak. Sadece göstereceğim. Evet, bugün bir de Fatih Ergin vardı bizlere katılan. Keku uzmanı. Hep dayak yiyor. Ne diyorsunuz bu dayaklar hakkında? Devam edecek mi dayak yeme olayı?
En son şu sol arka omzuma darbe aldım. Onun dışında pek şeyim yok. Gayet iyiyim. Sağlığım yerinde.
Gökhan da gazi oldu. <laughs>
Senin böyle bir değişim, isim değiştirme şeyin var mı? Mev, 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 çan olayı oldu ben.
Mevtcan Bağ yaptım. Kanalın ismi.
R'leri söyleyemediğin için mi?
Yok abi. <laughs> Babadan yani. V'ler yüzünden. V'ler yüzünden.
Sizin alfabede kaç tane harf oluyor şimdi?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz değil mi? Bir tanesi eksik. Evet.
Normalde yirmi dokuz var.
<laughs> Evet.
<laughs> Tam bilmiyorum ama.
Hadi.
Abi yapma.
Hadi.
Atma o adamı kötü yere.
Hadi.
Abi yapma, ölürsün. Oğlum uğraşma şu adamla.
Hadi.
Bak başına iş gelecek. Ne yapıyorsun?
Yok olmuyor. <laughs> Hayır. Aa! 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 Aa!
Yanlış yere vuruyorsun.
Arkadaşlar bu gördüğünüz çok meşhur bir ayak kilidi. Ayağa yaklaştım. Şimdi Mertcan'ı al geri. Mertcan'ı al geri. Mertcan, evet, yüzüne bak.
Aa! Aa!
Çok zevk alıyorum lan.
Evet, bırakayım Mertcan.
Tamam dur, bırak bırak.
Abi ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Uh.
Evet, kendisi istedi arkadaşlar.
Fırsat vermedi.
Kendisi istedi. Fırsat vereyim istiyorsan.
Son bir.
Hadi son bir diyor, açıl. Adama bir şey söyleyeceğim ama alkışlayalım, pes etmiyor. Evet, moral alkışı. Evet.
Ben tellere girdim. Ben de eve gidiyorum bu arada.
Hadi verdim fırsatı. Hadi. Hadi.
Tamam.
Abi abi şuraya bak, yerine bakar mısın? Son raddesinde. Level otuz sekiz.
Abi şu an şey gibi hani böyle üç yaşında çocuklar babasıyla şey yapar ya.
Çok eğlenceli.
Ne yapıyorsun lan?
Ah! Ah! Ah!
Açıl, kamera açısını al, kamera açısını al.
Ah!
Kamera açısını al, Mertcan.
Kafamı vuracağım. Kafamı vuracağım.
Kamera açısı iyi mi? Neyse yüzüne falan geliyor.
Ah.
Bir saniye devam ediyoruz, evet. Hadi Mertcan. Göster bir şey. Za!
Düş lan!
Oo!
Bak ben bir espri yapacağım. Bir espri yapacağım. Abi yumruğunu sıksana.
Evet. Sıktım.
Bu orijinal mi? Bu orijinal. Evlatları yapamam. Hani silah ya.
Ya yalakalığın böylesi. Yakala, yalakalığın.
Hayır oğlum, dövüşçü silah yani.
Konuşma lan sen. Şimdi arkadaşlar maça başlayacaklar. Görüyorsunuz biri sumo güreşçisi, diğeri orta siklet bir dövüşçü. Ee, kafa atmak, sakin ol.
O dövüşçüye vurdu şu an bir saniye.
Kafa atmak, kafa atmak, kafa atmak yasak. Tükürmek, bu gibi cimcik atmak, bu gibi şeyler yasak. Sen zaten biliyorsun. Ve dur deyince durun. Çok şey yapmayın, çok şey yapmayın. Sadece teknik üzerinde kalın.
Abi bak bu durmayacak gibi bakıyor ya. Hani bunu bir kim beslemiş bana, anladın mı? Şampiyonluğa katılıyormuşsun galiba.
Evet.
on dört yaşında çocukları mı döveceğim?
Ben de on dört yaşında olduğum için.
Sen de on dört. Oh. Oh. Oh.
Hadi yerdeyim oğlum zaten ya.
Oğlum adamın nefesi bile teklemedi lan.
Yorulmuyor ki, sorun orada.
Evet aç aç aç. Kamera mesafesini aç aç aç. Oo. Neredesin lan? Bu ne böyle ya? Bu geriye çekilip vurulmayı anlayamadım. Araya girme, araya girme.
Adamı sakat eder lan bu.
Adam bizi... Adam bizi...
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.
Kazanan İskelet lakabıyla Yakup Teran.
Helal olsun Yakup abi. Yakup abi helal olsun.
Kaldırın kaldırın.
Koyduk mu? Gururu.
Kaldırın lan beni.
Helal olsun.
Kaldırın. Bugünkü videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun ödülünü söylüyorum. Fatih Ergin kardeşimizin tişörtü yokmuş. Bakın tişörtü delik deşik, zavallı. Sokaklarda kalıyor.
Ben yetim.
Ben yetim, ben yetim.
Yani tehdit, şu an tehdit şeyindesin. Tehdit adam, tehdit eden adam şu kadar yaklaşık yani mantık olarak. Çünkü tehdit ediyorsun. Eğer zarar verseydin, zarar verseydin şuradan iş yapardın.
Tamam.
Şimdi dediğimiz gibi hız olayında yok canın acımayacak ama ani hareket edersen canın acıyabilir yani mesela.
Sakatlam.
Şimdi bu hız noktasında mesela ya şu vardır yavaş olayı, şu vardır ya da mesela hız olayı yani birçok şey var bununla yapılacak.
Yavaş göster.
Tabii buna diz darbeleri de vuruluyor. Nasıl yani?
Şimdi koruyor yani. Hayır. Düştüğüm yerde yalnız bakın neler var. Düştüğüm yerde dumbbell'lar var.
Şuraya bir çeker misin? Evet arkadaşlar, zor konuşuyorum. Yani videoya devam etmek zorundayız. Şöyle söyleyeyim, daha demin istenmedik bir kaza oldu. Yani o kadar uçacağını düşünmedim. Yerler kayıyor. Ama düştüğü yeri görseniz yani bilerek yapılmış bir şey olamaz hiçbir şekilde. Neden? Şuraya baksanıza bir. Düştüğü yere baksanıza. Aa, şey var zaten buna takıldı bir de geriye düştü.
Hayır.
Heh. Ah ah. Yine. Ee, tamam ısır ısır. Ee, yani vallahi çok zeki bir kedi. Maşallah bana saldırmayacaksın değil mi oradan? Korkuyorum bir yandan. Isır sen, ben devam edeyim video bir saniye. Sen ısırmaya devam et.
Ne oldu lan?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Kemal abi. İstemsiz oldu ama bu düştü Kemal abi.
Kucakladın mı?
Yo. Kapat.